Sevgili Moto Chat takipçileri, sevgili dostlarımız, tekrar merhaba. Bugün değişik bir video yapalım istedik. Vlog tarzında bir video yapacağız. Bugünkü konuğumuz yine her zamanki gibi Efe Honda'nın sponsorluğunda Honda'nın yeni motoru cl250. Şimdi cl250 ile ilgili birçok video izlemiş olmanız büyük bir ihtimal. Ama biz de kendi bakış açımızdan bu motosikletle ilgili sizlere neler söyleyebiliriz? Bu motoru düşünen kesim ne olmalı? Kime hitap ediyor? Ve motosikletin genel kullanım değerlendirmesini yapacağım bir vlog şeklinde olacak bu. Şimdi hatırlar mısınız bilmiyorum, paylaşımlar yapmıştık. CL250'nin lansmanında, Ankara'daki lansmanında buradaydık zaten. Görsel olarak bizim çok hoşumuza giden, birkaç defa da kullanma imkanım olmuştu daha önceden. Bu motor yaklaşık 2 gündür bizde, Arda da kullandı, ben de kullanıyorum. Genel olarak söze şöyle başlamayı uygun görüyorum. Bir motosikletten ne bekliyoruz? Şimdi eğer uzun yollar yapacaksanız, uzun seyahatlere çıkacaksanız, efendim tamam olmaz değil, olur ama yorar. Niye böyle söylüyorum? Bu motorun üzerindeki, motosikletin üzerindeki blok cb250 bloğunun aynısı. Aynı şekilde yine rally modeli 250'lik neydi? CBF 250 Rally. Onunla aynı blok var. Sadece haritalamalarında çok küçük değişiklikler, şasede oynamalar ve evet, şasede ufak oynamalar, motorun yerden yüksekliği lastik çapıyla birlikte değiştiği için yerden yüksekliğinde değişiklikler gibi. Ama özde baktığınız zaman aynı motorlar. Bu saydığım 3 motor da aynı. Blok aynı, yakıt değerleri hemen hemen aynı, hiçbir fark yok. Fakat bu motorda farklı bir şey var. Yine Euro 5 normunda olmasına karşın egzoz sesi, egzozun konumu, egzozun yapısı itibariyle daha dolu dolu bir egzoz sesi var. Onun dışında bir fark yok. Şimdi oturuş pozisyonu, depoyu kavrama anlamında, depo çok küçük bir kere, onu söyleyeyim.
Ve kavramak normalde güç. Ama Honda buna bir çözüm getirmiş. Standart motoru aldığınızda her motorda, her renginde anlatacağım onu da. Bu yandaki depopetler standart ve oldukça kalın. Haliyle motoru tutmanızı kolaylaştırıyor. Ayak pozisyonunuz iyi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir durum var. Motorda ilk akselerasyonda çok güçlü değil. Yani torku alıyor ama öyle bir dehşet bir güç hissettirmiyor. Nitekim üst devirlerde daha canlı bir yapısı var. Fakat kullanım kolaylığı olarak denge, stabilite fevkalade. Benim çok hoşuma gitti. Oraya dönelim tekrar. Bu motor kimlere uygun? Evet, uzun yolda yapılır, yorar. Honda'nın listesinde naked motorlar içerisinde yer alan bir motor ve naked bir motor. Haliyle rüzgara maruz kaldığınız bir motor. Daha doğrusu rüzgar demeyelim, tüm dış etkilere maruz kaldığınız bir motor. Onu da dikkate almakta fayda var. Hani ben bu motoru alayım böyle gideyim il il dolaşayım, tatillere gideyim filan, evet olur ama bu söylediklerimi de dikkate almanız lazım. Şimdi motosiklette güzel bir dijital ekran var. Ancak bu dijital ekranda hızınızı görebiliyorsunuz, saati görebiliyorsunuz, vitesinizi görebiliyorsunuz, yakıt miktarını görebiliyorsunuz, trip A, trip B görüyorsunuz ve toplam kilometreyi görebildiğiniz bir göstergesi var. Küçük ama okunaklı, gayet yeterli. Onun dışında fazla bir şey yok. Öte taraftan aynalara gelelim. Aynalar tabii motor retro yapıda bir motor olduğu için çok yakışmış. Güzel aynaları var. Ha, gösteriyor mu? Gösteriyor. Yuvarlak olduğu için tabii dışa doğru uzamadığı için daha kısıtlı bir alanı gösteriyor ama vazifesini de yapıyor. Şimdi bu binmekte kullanmakta olduğum motor, yakın çekimlerini de yapacağım durduğum zaman bir takım aksesuarlar takılmış. USB çakmaklık, efendim elcik korumalar, efendim çok güzel bir çantası var arkada, onu göstereceğim. Ve çamurluk uzatma var. Şurada da işte o retro havaya yakışan bir far çerçevesi var. O kadar. Başka bir herhangi aksesuarı yok üzerinde. Bunların hepsi Honda'nın orijinal aksesuarları ve eminim ki ciddi paralar. Sormadım fiyatlarını nedir ne değildir diye ama çantayı takabilmek için bir çanta demiri var.
Sol yanda detaylı göstereceğim onu da ama çantası çok şık. Şimdi bu motor dedik ya ki kime göre iyi? Abicim şöyle söyleyeyim. Scooter'a binmek istemiyorsunuz. Scooter'ı sevmiyorsunuz. Tarz olarak sevmiyorsunuz. O zaman işte geriye ne seçenekler kalıyor? CB250'ler var. İşte bu var vesaire. Şimdi bunda biraz daha retro bir havası var. Jant teker çapı daha büyük. Oturuş pozisyonunuz daha farklı. Hani her yaş grubuna hitap eden, şehir içinde ne bileyim çok uzun mesafeler değil, günde 30-40-50 kilometre gidecek kişiler için efsane bir motor olmuş. Çok hafif, çok dengeli, az yakıt yakıyor, ekonomik ama hepsinden önemlisi şuna değinelim. Bugün Japon üretimi bir 250 cc'lik scooter almaya gittiğinizde bulamıyorsunuz, yok. Ya da uzun zaman dilimlerinde sıra beklemeniz gerekiyor vesaire. Ve fiyatına baktığınız zaman 250-260 bin liralar bandında. O da yani bayide varsa, aksesuarlar şunlar bunlar, onlar ayrı, ayrı hesaplar, onlara girmeyelim. Abi scooter'a binmek istemiyorsunuz. Daha böyle tarz bir motor, daha motosiklet gibi vitesli, size kendinizi daha iyi hissettirecek bir motora ihtiyacınız var. İşte o motor bu motor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim o anlamda dediğim gibi günlük yaşantınızda kullanabileceğiniz, sizi hiç üzmeyeceğini düşündüğüm bir motor bile olmuş. Sarsıntısı neredeyse hiç yok. Çok tatlı bir sesi var. İstediğiniz her yere park edebilirsiniz. Hafif. Şu an kullanmakta olduğum motorun selesi, bunların selesi normalde 79 santim. Ancak bu üzerindeki standart dışında bir sele 1-2 santim daha yüksek. Yani 81 santim gibi. Ama şey olduğunu düşünürseniz, eğer normal selesinin 79 santim olduğunu düşünürseniz, scooter'daki bacaklarınız açıldığı için ayakların yere değmeme problemi bunda kesinlikle olmayacak. 1.70, 1.68 boylular bile bu motosikleti çok rahat kullanabilecekler. Ayaklarının yere basması anlamında, tam basması anlamında. Onun dışında yani gücünü mücünü işte yaklaşık 25 beygir, 24 Newton metre tork üretiyor. Tork hemen gelmiyor. Birazcık yüksek devirlerde gelmeye başlıyor.
O yanlış hatırlamıyorsam 12-12,5 litre gibi bir yakıt deposu var. Hani şehir içi kullanımında bu motosikletin yakacağı maksimum yakıt değerini makul kullanımda söylüyorum, öyle yardırmalar mardırmalar gibi değil. 3 litreler, 2-2,5 litreler, 3 litreler civarında olur.
Honda bunu yeni çıkartmış ha, güle güle kullanın.
Evet, CL2 efendim 250.
125 mi? 125, 250.
Evet. Güzel, fena değil. Yani skutura onu anlatıyordum tam. Skutura binmek istemeyen için güzel motor. Evet. Hadi iyi günler, görüşürüz. Evet. Yolda başka bir motorcuyla küçük bir sohbet yaptık. Tekrar bıraktığımız yere dönecek olursak, dediğim gibi her yaş grubuna hitap eden, çok rahat kullanabileceğiniz, çok konforlu, keyifli, güzel bir motor olmuş. Yani şimdi bugün Arda'yla konuşurken şey konuştuk. Yani motorda çok fazla bir şey yok. Yani doluluk anlamında bir şey yok. Aslında olmasına gerek de yok. Hani birçok insan diyor ya CL250 çok zayıf kalmış, Çin motoru gibi duruyor. Hayır, öyle bir şey yok hocam. Burada Honda'nın taş gibi Honda kalitesi var. Honda satış sonrası var. Yani ben katılmıyorum ona. Bu motoru fiyat performans motoru olarak, yani paranızın karşılığı olması anlamında söylüyorum. Güç anlamında söylemiyorum. Paranızla alabileceğiniz motor skalasında bence kesinlikle fiyat performans ürünü. Niye söylüyorum bunu? Onu anlatıyordum işte. Bir scooter 250 bin lira liste fiyatı ama o yok 300'lere 320'lere mal ediliyor. Bu motorun şu anki Honda Türkiye'deki liste fiyatı 203 bin lira. 203 bin liraya fevkalade motosikletinize binersiniz, her işinizi görürsünüz, keyfini de alırsınız. Çünkü birçok kesim diyor ya, scooter'ın keyfi başka, vitesli motorun keyfi başka. Katılıyorum. Hani vitesli motor isteyip birazcık daha tarzı farklı olan, farklı olmayı arzu eden insanlar için fevkalade bir seçenek. Şimdi Honda bu motorla bence yani herkes diyor işte gençlere retro havalı falan. Hayır, hiç öyle değil arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin bu motorda çok ilgi çekiyor. Yolda şimdi yanımda başka bir motorcu durdu. Onunla sohbet ettik. Herkes aynı şeyi söylüyor. Çok güzel Honda'nın yeni motoru. Ben de o görüşteyim. Ha, gelelim şimdi güç işlerine. Abi bu motorla hani böyle çıkıp uzun yol yapacağım diyen adam Üzülür. Niye üzülür? Dış etkilere çok maruz kalır. Bir de böyle işte yolda giderken bir sollama yapayım, 120 ile 110 ile giderken bir sollama yapayım dediğinde tapa gaz yapsa bile çıkabileceği sürat 130-135. Oralar belki 140. Yani daha fazlası yok bu motorda. Haliyle hani o istediğimizde bana lazım olan gücü gaz kolunu çevirdiğinde alabilir miyim sorusunun karşılığı bu motorda yüksek süratlerde ne yazık ki alamazsınız. Çünkü motorun yapabileceği belli. Daha fazlasını beklememek lazım. Ama daha 80'li 90'lı süratlerde gidiyorken o güç elinizin altında mı? Evet, elinizin altında. Hemen bir vites düşürüp gazı açarsanız gayet güzel ivmelenir ve yapmak istediğiniz işi yaparsınız. Motosikletle ilgili frenlere biraz konuşmak istiyorum. Ön frende dalma hissiyatı neredeyse yok denecek kadar az. Arka fren nasıl derseniz o da gayet başarılı. Ben biliyorsunuz hep söylüyorum, kombine fren kullanmayı seven bir insanım. Ön arka bir arada kullanıyorum. Zaten ABS destekli bir motor. Bu motorla ilgili hani ya Turan abi nedir en çok hoşuna ne gitti derseniz bu motorun şanzımanı ve debriyajına bayıldım arkadaşlar. Şöyle ki şıkır şıkır çalışan bir şanzıman var. Pamuk gibi bir debriyajı var. Tel debriyaj bu arada. Telli debriyaj. Hani bu motoru dedik ya, A noktasından B noktasına gitmek için kullanırız. Fevkalade iş görür. Yoğun trafiğe de girersiniz yani. Gireceksiniz, kaçınılmaz bir durum. Çünkü her yer yoğun trafik artık. Haliyle bu debriyaj sık bırak, vites büyüt, vites küçült işleri bunda o kadar kolay ki, yani daha önce debriyajlı motor kullanmamış bir insanın bile bu sisteme alışması emin olun 1-2 saat, yani o kadar. 1-2 hoplatır zıplatır, ondan sonra fevkalade kullanır. Bu Honda'nın şanzıman sistemi, vites geçişleri ve debriyajı bu motorda efsane. Çok güzel, onu çok beğendim. Motosikletle ilgili size aslında çok fazla söyleyebileceğim bir şey de yok. CB250'leri de test etmiştik. Uzun test almıştık. Çok benzer bir durum. Ama Honda bunda hedef kitleye çok güzel bir sürpriz yaparak nefis bir egzoz koymuş. Egzoz yukarıda olduğu için sesini de duyuyorsunuz. Hafif de böyle dolu dolu bir sesi var. Altınızdaki motor 250 cc'lik bir motordan daha büyükmüş hissiyatı veriyor.
Açıkçası ben egzoz sesine de önem veren bir insanım. Tamam, çok abartılı olmamasından yanayım ama en azından kullanırken tıpkı Transalp'te olduğu gibi o ses de insana bir keyif veriyor. Bunda da o keyfi alabiliyorsunuz. CB'nin o pıtı pıtı çalışan motor hissiyatı bunda yok. Daha dolu dolu bir sesi olan bir motor. O anlamda çok keyif veriyor. Şimdi lafı bağlayacağımız yer neresi olsun? Hani başta da dedim ya, bu motor kime göre bir motor? Bu motor vitesli motor sürmeyi seven her yaş grubuna, A1 ehliyetten A ehliyete kadar her yaş grubuna hitap eden çok güzel, konforlu, dengeli, keyifli bir motor olmuş. Yani çok uzun yol yapmayı düşünmeyen, uzun yola çıkacaklarında bir takım şeylere katlanması gerektiğini bilerek alması gereken bir motor. Sonuç olarak ben çok başarılı buldum. Tarzı güzel, dizaynı güzel. Zevkler, renkler tartışılmaz ama söyleyeyim, bir beyazı var bu motorun, bir turuncusu var, bir de buz mavisi var. Ben açıkçası buz mavisi çok bana hitap etmiyor ama turuncusu da beyazı da çok yakışıklı. Yani beyaz öyle buzdolabı gibi durmuyor açıkçası. Turuncusu benim en çok beğendiğim. Turuncu siyah kombinasyonu çok güzel olmuş. Şeyleri şimdi yakın çekim yapacağım bununla ilgili. Orada da görürsünüz sinyalleri, Amerikan park sistemi bunda da var yine. Stopu, farı, göstergesini görüyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Yani keyifli bir motor olmuş. Neden olmasın? Çok canlı değil ama şimdi sürerken gördünüz, yani gayet güzel gidiyor bu da. Evet, Arda Aktar da Transalp çalışmalarına devam ediyor <laughs> hala. Evet dostlar, CL250 ile ilgili aklınızda olan sorular varsa lütfen videonun altına yazın. Biliyorsunuz biz videoların tümüne cevap veriyoruz. Bilgimiz dahilinde ya da sizler için öğrendiğimiz bilgileri hemen sizlerle paylaşırız. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Beğendikçe ön plana çıkıyor çünkü.
Şimdilik aklıma gelenler bunlar. Aklıma geldikçe detay bir şeyler olursa sizinle paylaşacağım. Bu arada ön fren arka frene göre daha hissiyatlı Nissin kaliperler var önde. Arkayı bilmiyorum açıkçası ama Nissin olmadığını düşünüyorum. Onun dışında ama durduğunuz zaman filan motor yani çalışıyor mu çalışmıyor mu o kadar pürüzsüz duruyor ki hiç titreşim yok. O çok hoşuma gidiyor çalışırken. Evet arkadaşlar, videoda bahsettiğim çanta ve bağlama demiri bu. Şöyle detaylı göstereyim. Çok kullanışlı. Aslında çok iyi düşünülmüş. Fermuarı da var ayrıca. Ve su geçirmez bir çanta bu. Ancak bu çantayı bağlamak için bu bağlantı demirine ihtiyacınız var. Egzoz diyordum. Sesi güzel diyordum. Yukarı konumlandırılmış bir egzoz bu. Fakat şu egzozun üzerindeki koruma kısmı kesinlikle ısınmıyor ve artçı için bir tehlike oluşturmuyor. Şöyle açalım bir. Söylediğim gibi Amerikan Park sistemli bir sinyal sistemi var. Tamamı LED yine. Arkadan görünümümüz de bu. Sevgili dostlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuza da beğeni bırakırsanız, yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Böylelikle daha çok kişiye ulaşma şansımız olacaktır diye düşünüyorum. En kısa zamanda yeni ve sürpriz videolarla sizlerle birlikte olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Bu videomuzda, bu vlogda CL250 alınır mı? Honda CL250 çok ölü bir motor mu? Alınır mı ve kimlere hitap eder? Kimler almalı? O konulara değinmeye çalıştım. En kısa zamanda dediğim gibi sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif alacağız. Görüşmek üzere.